Yektayi babayın dalın kırıldı.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Tekrardan ben Yekdâhi TV'den Âşık Yekdâhi. Şu anda bir ufak işimi halletmek için akşamın bu saatinde çıkmışım yollara. Yani düşmüşüm yollara, işimi halletmek için yürüyorum yavaş yavaş. Bugün cumartesi günü. Saat kaç bilmiyorum ama görebilirsem size ben bir söyleyeyim. Çevireyim şöyle saatimi kolumda sizinle muhabbet ederken. 17.24 şu anda. Evet arkadaşlar. Birkaç gündür video paylaşamıyorum. Nedenine gelince bir saniyenizi alayım. Nedenine gelince telefonumda bir arıza oluştu. Artık bilmiyorum, bugün cumartesi, biraz evvel dediğim gibi pazara gelmeden nazara geldi telefonumuz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Olmuşsa olmuştu. Zaten olacakla ölecekten hiç kimse kaçamazmış. Öyle bir deyim var. Onun için de arada bir video yapmak zorunda kalacağım ki video yapacağım aletimi, telefonumu yaptırana kadar ya da bir yenisini alana kadar. Onun için arkadaşlar şöyle söyleyeceğim ben şimdi size. <clears throat> Siz büyük ekranda yürüdüğüm yolu izlerken <laughs> beni de ufak ekranda göreceksiniz. Burada da ben size bıdı bıdı yaparak gideyim. Telefonun tamiratı kendisinden pahalı. Sadece ön cam yaklaşık 360-370 euroya patlıyor. Zaten 300 euro verdin mi kral telefon alıyorsun. Bu benim görüşüm, benim düşüncem arkadaşlar. Ne oldu burada? Bakalım bir. Yine arabalar dışarıda. He. Hazır bekliyorlar. Arkada doktorlar, önde itfaiyeciler. Hayırdır inşallah. Hak herkesin yardımcısı olsun. Hak herkesin yardımcısı olsun da bu bana korna çalan arkadaşı tanıyamadım. Önemli de değil. Galiba o beni tanıdı. Selamını da verdi. Arkadaşlar dediğim gibi fazla video çekemiyorum. Yani birkaç gün çekemeyeceğim böyle, haberiniz olsun. Anam neler buldum, neler buldum. Bakın şimdi bu bulduğum şeyi ben size göstereceğim arkadaşlar. Ama bununla ne yapacağımı tabii kestiremeyeceksiniz herhalde. Gösteriyorum. Bakın gördünüz. Ama ufak gördünüz. Ben şimdi bunu büyük ekran yapayım. Bunu da kapatalım.
Çok süper. Ben şimdi bunu nasıl yapsam, nasıl çeksem, bunu bir tersine çevireyim şöyle bakın. Düşmüş. Heh. Böyle tersine çevireyim. Şunu şu köşeye koyayım. Ben buna bir fotoğraf... Ya git yeri. Heh. Ben buna bir fotoğraf çekeyim buradan arkadaşlar. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Çekeceğimizi çektik. <laughs> Görüyorsunuz. Bunun ne işe yarayacağını bu videoyu sizinle paylaştığımda ekranın sağ alt köşesinde, yo böyle siz ekrana bakarken nasıl oluyor? Ekranın sol alt köşesi, şu anda beni gördüğünüz yerin tamamen altı oluyor. Orada bu görmüş olduğunuz güvercin kanadından kopan bir telek, yani bir tüyün, bir kanat parçasının ne işe yarayacağını göreceksiniz. Arkadaşlar sesim size nasıl geliyor? Şu anda yaka mikrofonum var ama kullanmıyorum. Çünkü farklı bir ayar yaptım telefonuma. Ben telefonla çekim yapıyorum. Bir başkaları gibi pahalı pahalı işte Samsung'lar, pardon Samsung diyorum, Sony'ler, bilmem Canon'lar, Manon'lar almıyorum. İşte GoPro'lar, bilmem DJ'ler, MJ'ler almıyorum. Gerçi hepsinin ismini saydım buradan. Hepsine reklam payı oldu da önemli değil. Ben sadece telefonla çekiyorum. Cep telefonuyla arkadaşlar. Onun da adını söyleyeyim. Samsung S10 Plus. Yaklaşık 3,5 yıldır bu telefonu kullanıyorum. Fotoğraflarından da memnunum. Çekim esnasında görüntülerden de memnunum. Şu anda siz de izleyeceksiniz zaten. Ben çok memnunum arkadaşlar. Kim neyle çekerse çeksin. O da beni hiçbir şekilde bağlamıyor. Haberiniz olsun. Ben şu anda videoyu kapatmak zorundayım. Bir başka videoda yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Akşamınız şimdiden hayırlara vesile olur umarım. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Esnafsanız, bakkalınız, dükkanınız, marketiniz varsa bir zahmet sponsor olmayı da unutmazsanız sevinirim yani. Değerli canlar, boşu boşuna havadan sudan video yapıp kendimizi bu yollarda heder etmeyelim. Ben şunu duymak istiyorum. Biz sana abone olmuyoruz. Biz sana sponsor olmuyoruz. Senin çektiğin videolardan da hiçbir şey anlamıyoruz diyorsanız eyvallah, aşk ile derim. Kapatırım telefonumun objektiflerini. Bir daha da video çekimi yapmam. Bir daha da size gördüğüm yerleri göstermem. Artık gelir misiniz? Görür müsünüz? Görebilir misiniz? O artık sizin bileceğiniz bir şey. Benden bugünlük bu kadar. Görüşür duyuşuruz umarım.